Duygu Hanım? Selim Bey'e mi bakmıştınız?
Evet ama odasında yok.
Evet, bir toplantı için dışarı çıktı ama Pelin Hanım odasında. Aslında ben kahve içecektim. İsterseniz size de ısmarlayayım. Hem o arada Selim Bey de gelmiş olur.
Ben aslında... Peki tamam. Ama benimki sütlü olsun.
Ah, merhabalar. İki kahve lütfen. Biri sütlü. Mersi.
Afiyet olsun. Teşekkürler Hacer.
Selam.
Pelin, Duygu gelmedi hala. Endişeleniyorum.
Koskoca kız anne, biraz rahat bırak istersen.
Seni aradı mı?
Hayır. Ben aradım onu ama telefonunu açmıyor. Sanırım biraz yalnız kalmak istiyor. Saygı duyalım, öyle değil mi?
Nereye gidiyorsun?
Çok yorgunum, biraz odamda dinleneceğim.
Pelin işte. Aynı evde olup da kavga etmemek pek mümkün olmuyor. Hiç eve gitmek istemiyorum.
İnanır mısın, seni çok iyi anlıyorum. Yani gerçi Neriman Pelin Hanım'a nazaran daha kolay biri ama...
Hiç kuşkum yok Şahika.
Konuşmak istemiyorsun galiba.
Evet.
Belki Selim Bey olayı çözebilir. Yani annenizle konuşur. Anneniz Pelin Hanım'a toparlanmasını söyler.
Şu ara annemle babam pek bunları konuşabilecek durumda değiller Şahika. Neyse. Ben senin başını çok şişirdim, kusura bakma.
Ay, olur mu öyle şey ya? Pardon. Efendim anne.
Şayka, geç kalma kızım. Fırına karnıyarık koydum. Soğuyunca hiçbir şeye benzemez.
Tamam tamam, çıkıyorum şimdi.
Ben kalkayım artık Şayka. Seni çok tuttum.
Ya bak ne diyeceğim. Sen bize yemeğe gelsene. Ay, annem nefis yemekler yapmış.
Yok sağ ol.
Ama niye canım? Sen onların akrabasısın.
O pek öyle olmuyor Şayka. Faiz Bey beni görmekten pek hoşlanmıyor.
Ay yok, o sana öyle geliyor. Yani Faiz Bey biraz ters adamdır. Ama onun mizacı öyle. O hepimiz öyle davranıyor. Sen ona bakmayacaksın.
Sağ ol Şayka. Teşekkür ederim.
Aa, vallahi hayatta olmaz. Gidiyoruz. Hadi kalk. Kalk gidiyoruz. Kalk hadi.
Hala çok güzel kokuyor. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Şahika daha gelmedi mi?
Aradım, gelmek üzere abi.
Bir şahikadır.
Merhabalar.